Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda diyeceğim ki aklımdaki kişi tam şu anda benimle ilgili ne hissediyor, ne düşünüyor, enerjisi nasıl? Bir bakalım. E, kolektif bilince, videomu izleyen, e, etkileşimde bulunan herkesin niyetini, destemi güzelce karıştırıyorum. Ve diyorum ki aklımdaki kişinin tam şu anda benimle ilgili duygusu, düşüncesi, enerjisi nasıl dedim. Bir bakalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili durumlar ne durum, ne şekilde gelişiyor? Evet. Bir şeyler yaşanmış ve bitmiş olan bir ilişki türünü burada e, gösterdi bize. Fakat aklınızdaki kişi sizi düşündükçe o günleri ya da birlikte geçirdiğiniz zamanları mutlulukla hatırlıyor ve içi cız ediyor diyebiliriz. İçi acıyor. Tekrar size dönmek, arkasını dönen taraf siz görünüyorsunuz bu arada. Tekrar size dönmek ve hukuku da olan bir ilişki bu arada. Geçmişte birçok şeyler yaşanmış, zaman harcanmış, emek harcanmış bir ilişki. E, bu ilişkiyi yeniden canlandırmak ve size doğru gelmekle ilgili düşünmek ve muhakeme etme süreçlerinde şu anda. Kendini psikolojik olarak çok yalnız, çaresiz e, hissettiği bir zaman diliminde ve e, akışa bırakmış, e, ne olacağını bilmiyorum dediği bir süreci geride bırakmış ve artık bir adım atma e, aşamasında dayanamayarak size karşı bir iletişim kuracak. Altılı vakitlerde diyor. Altı gün sonra olabilir, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı olabilir. Bir buçuk ay gibi bir vakti de verebilir bize. Altı haftayı da verebilir. E, aklınızdaki kişiden size karşı bir hareket gelecek ve bir adım gelecek gibi görünüyor. Şu anki enerjisine göre sizinle görüşmeyi planlıyor diyor. E, ve ilişkinizdeki bitişin nedeni genelde sosyal çevre e, ve sizin arkadaşlıklarınız veya onun arkadaşlıklarının e, ilişkideki üçüncü kişilerin yani ilişkinize müdahale etmesi veya canınızı sıka, sıkan bazı konuların e, başkalarının gözünün önünde yaşanması nedeniyle e, olan bir ayrılık nedeninden bahsediyor. Sizin e, burç grubunuz Başak, Boğa, Oğlak e, olma ihtimali varken aklınızdaki kişinin ise Kova, İkizler, Terazi yani hava grubu olma olasılığı çok yüksek diyor. E, geçmişte yaşanan o can sıkıcı olayların bir şekilde unutulup artık e, yeni bir sürece başlanması gerektiğini, hatta bakın evlilik kartlarıyla çıkıyor. İlişkisi ciddiye giden ve ciddi yolda yürüyüp de ayrılan kişiler için tekrardan bu konuların gündeme gelmesi, konuşulması, ailelerin tanışması veya yüzük tarihlerinin belirlenmesi gibi konulara da e, yakında yaklaşacağınız, geleceğiniz bir dönemden bahsediyor. E, kalınan yerden devam edilecek olan bir ilişki türünden bahsediyor. Aklınızdaki kişi sizi kaybetme korkusunu çok fazla duymuş içinde. Bu sefer gerçekten bitti ve kaybettim diye düşünüyor. E, fakat bu ayrılık acısı onu çok fazla kendiyle içsel mücadeleye, egosal savaşlara itmiş. E, ve sonunda yenik düşerek size tekrar bir ilişkiye başlama teklifinde bulunarak geleceğinden bahsediyor.
Aklınızdaki kişinin enerjisinde şu anda pişmanlık, üzüntü, acı çekme, e, yalnızlık ve çaresizlik hissiyatları çok kuvvetli. Bütün bunların etkisiyle birlikte size güzel bir adımı altılı vakitlerde atacak olarak görüyorum. E, umarım böyle olur. Sorular için bana D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.